Merhaba arkadaşlar. Yeni serimiz olan, yeni kanalımız olan hoş geldiniz. Şimdi benim adım Mert. Benim zaten iki abonem var.
Benim adım Canberk.
Ben arkadaşlarıma söyledim. Buna da abone olurlar. Şimdi
Bana da abone olun. Abone olmayanlar başkasının abone oluyor zaten. Boş ver.
aynen. Şimdi ilk önce 50 like isteriz.
Ben dur. Sonra 100, sonra şey kaç olsun? 60 olsun. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Yeni kanal olduğu için.
Aynen. İlk önce 50 like.
Sonra yavaş yavaş 100'e çıkacağız.
Bir de ilk 10 abone. 10 abone istiyoruz yeni kanal olduğu için. Değil mi?
Aynen. Şey beyler, bir şey daha söyleyeceğim. Bizimle birlikte oynayabilirsiniz.
Sesini aç sesini.
Sky <clears throat> sesim açık zaten.
Tamam hadi. Bağır biraz.
Ya.
Tamam ben söyleyeyim. Bizimle birlikte Skywars, Hunger Games falan oynayabilirsiniz.
Tamam.
Biz de videonun altında nerede oynadığımızı yazarız ya da siz tanırsınız.
Aynen. Son oyuncu.
Son oyuncuda oynuyoruz. Başka nerede oynuyorduk?
Game of oynuyor.
Ne?
Bir sürü eşya alacağız.
Skype olan eklesin bu arada. Skype olan eklesin. Bakın.
Yoksa ölür. <laughs> Şaka.
Benim adım Mert 2504. Bunda Canberk Taymaz. Ben adını değiştirdim. Bunu da adını değiştirdim. Oyuncu Mert'e de abone olabilirsiniz. O da benim kanalım. Bu kanalı Canberk'le biz ikimiz ortak kullanıyoruz. Bu bir tanıtım videosuydu. Sonra hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Evet.